Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte orta koridorda Irelia oynuyorum. Ufaktan bir pusalım. Şimdi kimler var bakalım.
Beni öldürseler bile ilk diyar onlara karşı koyacak. Sen kendi ritminle dans ederken diyarda savaş tamtamları çalıyor.
İlk kan döküldü. İkide iki.
Aramızda bir okyanus olması umurumda değil.
Bir başlangıç var burada. Hemen elimizi açalım.
Zelos berbat espriler yapardı. Nasıl da özledim.
Buraya kadar.
Sakin oynuyoruz. Agresiflik yok.
Bizimki büyünün ülkesi. O yüzden uğrunda ölmeye değer.
Hemen W'muzu atalım.
Takımından biri katledildi.
Rüzgarı atacak. Sakin. Minyonları fazla ittirmemeye çalışacağım.
Eski günleri geri gelecek.
Çünkü bildiğiniz gibi çok daha yeniyim. Bu karakteri kullanıyorum. Yanlış bir hatada ölüp karakteri
Takımından biri kat.
iyice pasif hale getirip rakibimi kastırmak istemiyorum. Tekrardan Q. Üzerime gelmesini bekliyorum ama Yasuo pek oralı değil.
İşgalci.
Ölmem inşallah. Tamam. Kendi kendine öldü o. Hiç sıkıntı yok. Biz ölmedik. Aslında orada ufak bir dokunabilsek çok daha iyi olurdu ama nasip. Yani bu bizim amatörlüğümüze geldi. Sıkıntı değil. Şöyle bir başlangıç yapalım.
Önderlik etmeyi ben istemedim.
Gir çıkları daha kolay yaparız diye düşünüyorum.
Savaşçı peşimden.
Mantıklı mı bilmiyorum.
Katledildi.
Orada aslında tutuştur atsaydık iyiydi ama öleceğini hiç düşünmedim. Nasip diyelim. Oraya takılıp kalırsak çok sıkıntı yaşarız. O yüzden hiç takılı kalmayalım oraya. Normal oyunumuza geri dönelim biz.
Duruşuna dikkat.
Anlaşıldı. Yasuo arkadaşımız bayağı agresif bir oyunun sergiliyor. Agresifliği sürdürecek galiba anlaşılan. Kule altında farklı şeyler deneyebiliriz.
Avlayın.
Kule yukarıda ne yapacak bakalım. Yukarıda da aksiyon üstüne aksiyon.
Onların kenarı.
Takımından biri katledildi.
Bir seni.
Morde gelseydi aslında orada bir şeyler yapardık ama Morde
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
hadi at. Ultiye tutmadı. Bekledim. Kule altına girer diye dedim ama o kadar özgüvenli oynuyor ki çünkü.
Barışı iki tarafın da istemesi gerek.
Yine girmedi. Bir dönüş atıyormuş gibi yapalım.
Kanabileceğim. Bunu iyi.
Kuleyi çağıralım böyle. Kardeş oradan gank'e gelinir mi sence?
Silahını en son bırakan olarak anılacak.
Bir rakip katledildi.
İyi. Sıkıntı yok. Bak bak minyonları alalım. Biraz geç attık ama. Yasuo oradayken kuleden çıkartabildiğimiz kadar hasar çıkartıp birkaç plaka sökelim.
Bir rakip katledildi.
Uf. Miss Fortune.
Takımından biri katledildi.
Helal olsun arkadaşlar.
İki de iki.
Dansımda kırk iki.
Rakip seriye bağladı.
Bir tane plaka söktük ama yetmez. Biraz daha plaka sökebilirsek buradan çok iyi olacak. En azından bir tane daha plaka sökersek çok çok iyi olacak.
İhtiyaç duyulan bir ben ol.
Doğa geldi. Kaya kaya gelir şimdi. Gel kanki.
İki yönlü. Ben
Oyuna kötü bir başlangıç yaptık. Kötü devam ediyoruz ama bir şekilde toparlayıp bunu artıya çevirmemiz lazım.
Barışın bedeli bazen kanla ödenir.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Bunu da aldık, çok güzel. Gelin abi. Gelin buraya gelin abi. Gelin abi.
Kulen yerle bir edildi.
Eşin kimse onunla dans et. Benimkiler bıçaklarım.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi
on numara. Desteğin için teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın.
Oldu.
Sen ejdere giriyorsun.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ben de şu kuleyi alayım.
Bir kez
Seriye bağladı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ya sorun olmasını bir altı saniye daha var. altı saniye hiç minyonları vurmadan diyeceğim. En azından şurayı alalım.
Silahları güçlü ama irademiz kadar değil.
Şöyle bir desteğe gidelim.
Bir rakip katledildi.
Yetişemeyeceğiz, yetişemeyeceğiz, yetişemeyeceğiz.
Buraya kadar. İkide iki.
Bir totem atalım.
Öfkeli dans ettiğimi söylerdi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oraya girme, oraya girme.
Kimseye zarar verme. Ama yoluna el uzatırlarsa başla.
Bir rakibi katledildi. İki de iki.
Onu da aldık. Bunu da aldık. Gel gel gel.
Aman vermiyor. Takımından biri katledildi.
on numara burayı da aldık. Burayı da vermeyelim.
Katliam.
Hemen salalım.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Özgürlüğün
Burayı da aldık. Çok güzel. Burayı da hızlıca alalım. Çok güzel. Bu kuleyi de aldık. on numara.
Her duruşun adını sadece rüzgar bilir. En azından o böyle derdi.
Malphite ulti atar mı?
Yerle bir etti.
Uzaklaştırdık. Kardeşimizi koruduk hemen.
Katledildi.
Buraya doğru. Şöyle şuradan şöyle.
Tek bir çakıl taşı savaş gemisini batırabilir. Peki ya bin çakıl taşı? Bugününü yarın ölecekmiş gibi yaşa.
Takımından biri katledildi.
Sanki bir geri çekil daha.
Aman vermiyor. Bir rakip katledildi. Durdurulamıyor.
Hadi.
Kendini aştı. Katliam.
on numara oldu. Ultiyi kaçırmasaydık daha güzel olacaktı. Orada bir varsayım üzerine attım onu ama boşa attık resmen.
Güvende mi olmak istiyoruz, özgür mü? Seçim bizim.
Ben totem sıkıştıralım.
Kuleyi yerle bir etti.
Şurada minyonların önünü kısalım. Onlar oraya ittirirken ben buraya ittireyim.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Taşıdığım yük çocuklardan ibaret değil.
Onu da alabilseydik çok iyi olacaktı ama ultim gelmedi işte ya. Ultim gelseydi çok iyi olacaktı. Al onu abi. on numarasını. Onu da al. Çok güzel. Çok güzel. Helal olsun. Ultim gelseydi çok güzel olacaktı. Tam da kıvamındaydı yani. Neyse, sağlık olsun. Bakalım. Yasuo büyük ihtimalle şu koridoru üstten ittirecek. Burada bir kişi eksiklerken aslında girersek alırız diye düşünüyorum.
Kişinin sorumluluğunu önce üstündeki yükü
Bir rakip katledildi.
Onu da aldık. Çok güzel. Demin yapmak istediğimi şu an yapabildim. İkisini de anladım o şekilde.
Bir rakip katledildi.
Bilmediğin bir şeyler hep vardır. Kim demiş bana soğuk diye? Yufka yürekli ve
Kaçamıyorum. Bu nedir? Biz buraya gireceğiz ama oyun bitecek gibi gözüküyor.
Durdurulamıyor.
Miss Fortune'a bak.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir sihirdarın bağlantısı.
Gümüş adalarda dolaşıp çimenle Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırakamam.
Rakibin inhibitörü tekrar devrede.
Mid'den ittirelim bakalım. Yardım, yardım.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
Kaçamıyorum ki.
Destan yazdı.
On numarasınız. Takım harbi felaket ya.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Hem de fırtınayı.
Elinize sağlık arkadaşlar. Teşekkür ederim. <laughs> Ayağımla oynadım ne ya. Elinize sağlık arkadaşlar. Ee, takım olarak gerçekten çok iyi bir takıma denk geldim. Hani benim ufak e, kusurlarımı rötuşladılar sağ olsun. Onların desteğiyle güzel bir maç çıkarttık. Ee, benim tabii ikinci maçım olduğu için e, bu karakterle birkaç maç daha yapmam lazım. En azından belli bir seviyeye gelmek için. E, takım gerçekten çok iyi olduğu için şöyle sol baştan tüm takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Elinize sağlık arkadaşlar. Teşekkürler. E, maçta da yedi altı on bir gitmişim. E, tabii maçın başında Yasuo'ya karşı üstünlük sağlayamadım. E, o biraz benden iyiydi. Yani birkaç noktada kill alabilecekken de kaçırdım. Ondan dolayı biraz geriye düştüm. Toparlamak biraz zaman aldı. Sağ olsun hani Voli'nin birkaç desteğiyle beraber e, tekrardan oyuna döndüm. Onun gankleriyle beraber e, kendi hatamdan dolayı e, biraz geriye düşüp daha sonra onun desteğiyle beraber kendi çabalarımla tekrardan oyunu tutunduğumu düşünüyorum. Bu ikinci maçım, üçüncü maçım olması lazım. İkinci veya üçüncü maçım olması lazım. Ee, bir kardeşimize sözüm vardı. Ondan dolayı bu karakteri deniyorum. İnşallah daha sonraki maçta daha iyi olacağını düşünüyorum. Artık yavaş yavaş ısındım. Yetenekleri falan öğrendim diyebilirim. Ee, artık diğer maçta görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.